Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan ormanda. Cho'Gath oynuyoruz. Karşımızda Gragas var. Elomuz Plat 4, Plat 3'e çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Dostlar dakika 7'deyiz. Birkaç ufak teknik aksaklık yaşadık. Skorumuz 1-2-1, 37 farmımız var. Bizim takımda 9'a 7 önde. Bu maçta bana orta koridorda Yasuo ile Tolga eşlik ediyor. Selamlar dostum.
Merhaba, selamlar abi, nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Senden ne haber?
Ya vallahi şükür, aynı yardırmaya devam ya.
Haydi bakalım, Tolga ile birlikte güzel işler yapacağımızı düşünüyorum diyeyim. Dostlar ormanımı bir döneyim, bir level 6 olalım. Aksiyonlu kısımlarda devam edelim. Dostlar şöyle hafiften üst koridora doğru bir yaklaşıyorum. Pantheon burada atladı. Biraz erken atladı. Tamam tamam, NT diyelim, anti diyelim. Ben hala devam edeyim. Şöyle bir geleyim. Bu olmaz, bu olmaz. Bu olur. <laughs> Yiyemedik bile, yiyemedik bile Pantheon dostum, bana salsaydın keşke. Neyse NT diyelim. İyi niyetli bir çalışma, oradan bir puan alırız. Haydi bakalım, tamam. Dostlar böceklere başladım. Bir tanesini hemen yemeyi planlıyorum. Gragas ortalıklarda gözükmüyor. Nerede tam olarak bilmiyoruz ama böceklerden teki bizimdir diyelim. W fullleyelim bu oyun dostlar. E de fullleyebilirsiniz YouTube yorumlarımda. Hadi biraz da W fulle demişlerdi. Ben de duydum. Oh, Tolga'nın da yardımıyla Pantheon da geldi. Ne güzel takım, hızlı objektif alıyoruz. İş görür diyelim. Haydi bakalım, tamam. Dostlar Gnar'a bir tekrar yaklaştım ama bakalım Pantheon'la birlikte burada ne yapacaklar. Atlamasını bekleyeceğim. Ondan sonra Q'yu atacağım. Büyük ıska, büyük ıska. Gnar güzel refleks gösterdi. Yalnız Gnar. Tamam, tamam. En azından birazcık dürtmüş olduk diyelim. İş görür, tamam. Dostlar ben onları istiyorum. Geliyorum dedim, geliyorum dedim. Haydi dostum dedim, yap hareketini dedim. Gnar atlarsa buraya atlar. Hiç atlamadı bile. <laughs> Hay Allah, neyse. Gragas da geldi. Burası şenlenecek dostlar. Ben Gragas'ın koşu yoluna doğru.
Ben de geldim abi. Koşuyorum.
Tamam dostum. Ben bir flash atmak zorunda kalabilirim. Bu olur, bu olur. Gragas'ı bir hoplatsak. Hoplatamadık. Dostum bir tık sakin oynamam gerekecek burayı. O beni istiyor muhtemelen. Uf, temiz bir şekilde Tolga işi halletti. Tam zamanında yetişti. Yoksa biz burada yatacaktık dostlar. Haydi bakalım, tamam.
Abi bana bir bakma şansın var mı?
Dostlar alt koridora pek sevgi gösteremedik. Şöyle hafiften beri yaklaşıyorum. Tarık burada. Şuraya bir Q sallasak iş görür. Tarık'ı susturalım. Ultisi geldi. Ultisi bitsin. Ondan sonra Tarık'ı yiyeceğim dostlar. Planım o yönde. Tamam, teşekkür ederiz diyelim. Tarık'ı çıkarmayı başardık. İş görür, iş görür. Fena değil. Ejder burada ancak şu anda ejderi yapmayacağım dostlar. Ben gideyim Kai'Sa'ya biz bir dive atalım. Takım da itsin şurayı. Ben de bu taraftan kapatayım. Bakalım Kai'Sa'yı burada paketleyebilecek miyiz? Tarık'ın doğmasına 7 saniye var. Bizim takım itti. Şöyle yaklaştım ben de. Evet, Kai'Sa'ya geldik. Bir susturalım. Bir Q sallayayım. Gerisi sizde dostlar. Hop, temiz. İş görür, iş görür. Gayet net bir şekilde.
Kai'Sa'yı da çıkarmayı başardık. Ejder var. 24 saniye var ejdere. Ben şuradaki totemi temizleyeyim dostlar. Ondan sonra o ejderi bir yemeği planlıyorum. Bir aksaklık çıkmazsa. Tamam. Dostlar Gragas burada takılıyor. Biz de takılıyoruz. Bir de sustursak. <laughs> Güzel güzel tuzak kurduk. İş görür diyelim. Devamında ne yaparız? Devamında ne yaparız? Hala ejderi alamadık dostlar. Canım biraz az olduğu için çok bulaşmıyorum. Tolga ne dersin? Şu ejder için var mı bir destek?
Gel abi beraber girelim. Gel abi gel gel.
Haydi bakalım, Tolga da geldiyse artık bu ejderi yiyebiliriz dostlar. İş görür diyelim. Şu anda 4'teyiz. Ejderle birlikte de 5'i çıkarız. Dakika 14'teyiz. 3-2-4 skorumuz var. Artık 5'teyiz. 3-2-4 skorumuz var bizim takımda. 21'e 6 önde. Şöyle mide yanaştım Tolga ile birlikte. Acaba Yone bir hamle yapar mı diye baktım. Dostlar Yone dümdüz artık Tolga'yı görünce kaçıyor ya. Tolga ben de geliyorum. Anam kaçamadı Tolga. Tolga kaçamadı.
Kaldır abi.
Tolga kaçamadı. <laughs> Haydi bakalım. Gragas burada dostum, haberin olsun. Pantheon'la birlikte bu Gragas'a acaba bir hareketimiz var mı?
Oynarız.
Yok, yok kaçtı. Pantheon sakın gaza gelme dostum. Sakın gaza gelme, Nar da burada. Pantheon çok fazla. Çok fazla dostum, çok fazla. Kampını çalsak bence benim için yeterli. Anam. Pantheon dostum öyle bir şey değildi o ya. Beni öldürttü vallahi.
Abi bot lane geliyor. Bot lane geliyor ya. Aşağıdan.
Tamam dostum, tamam tamam. O zaman artık topuklamanın vakti geldi. Biz burada Pantheon'la paçayı zor kurtardık diyebilirim. Gerçi galiba Pantheon kurtaramayacak devamında. Kurtarır mı lan? Yoksa şöyle bir Q sallasam belki kurtarır dostum.
Abi sat. Sat direkt.
Benden destek bu kadar dedim Pantheon'a. <laughs> Satma vaktimiz geldi Pantheon'u. Haydi bakalım, tamam. Dostlar Tolga Nar'a doğru çıkıyor.
Alttan gel abi. Alttan gel.
Yok yok, o alta mı kaçıyor? Alta kaçıyor. Vallahi alta kaçıyor. Tamam. Tamam. Hop nam nam. Tolga'dan yan masadan bir ikram geldi. <laughs> İş görür diyelim. Eline sağlık dostum. Dostlar dakika 17'deyiz. 5-2-5 skorumuz var. 90 farmımız var. Oyunun başında biraz geriden başlamış olsak da level 6'dan sonra Cho'Gath güzel toparlıyor dostlar. Oyundan düşmedik. Devam ettik. Takım da iyiydi. Gerçi ben oyundan düşsem de bu oyunun gidişatına çok etki eder miydik, etmez miydik? Tam ona emin değilim. Orta koridorda bir mücadele var. Tolga'yı çok fena yakaladılar. Pantheon orada. Maalesef o da katledildi. Dostlar Zeri ve Yuumi alt koridoru yarın yokmuşçasına itiyor. Ben de bir rest alayım. Devam edelim. Dostlar Gnar burada. Pantheon'la düştük peşine. Haydi dostum yardır dedim.
Evet nar. Evet nar. Ya sonra? <laughs> Haydi bakalım. Nar'ı da temiz bir şekilde çıkardık. Orta koridorda bizim <coughs> pardon dostlar, bizim takım bir baskısı var. Zeri ve Yuumi orta koridoru itiyor. Tolga'yı oraya yaklaşırken görüyorum. Ben de yanaşıyorum. 10 saniye ultim var. Belki sağdan soldan bir şeyler çıkartırız. Tolga, şuraya bir tuzak kurdum dostum. Eğer Q1 denk gelirse birilerine diyeceğim ama karşı takımın
Abi Ejder'e oynayabiliriz. 50 saniye var Ejder'e.
oynayalım dostum. Oynayalım oynayalım. Ben şuradan bir tane daha bir şey yiyeyim. Şu köpeği bir yiyelim. 50 saniye zaten bizim ulti de dönmüş oluyor. Tamam dostlar. Dostlar takım ejdere başladı bile. Lan lan. Yedirtmediler bana. Tamam yedirtmediler. Madem yedirtmediler o zaman benden bir Q. Q'yu ıskaladık mı? Şuraya bir susturalım. Çalışmaya başlayalım. Vur oğlum vur. Önüne kim gelirse vur. Şuraya bir W atacağım. Aha olur. Olur. Bunu yerim. Bunu yerim. Buna da vururum. Tolga çalışıyor. Karşı takımdan kim kaldı geriye? Kimse yok. Maalesef. Şöyle bir gelelim. Evet dostlar. Biraz kaotik bir savaştı. Bizim takımdan kimseyi vermedik. Karşı takımdan da herkesi aldık. Her an FF gelebilir diye düşünüyorum. Tolga da dostlar çok güzel oynadı. 9-1-7'lik skorla 129 farmıyla tertemiz bir şekilde koridorunu idare etti. Dostum eline sağlık.
Senin de eline sağlık abicim.
Haydi bakalım. Kapatabilir miyiz diye bir bakıyorum. 3 saniye var. Muhtemelen kapatamayacağız ama gene de gitmeden bir aksiyon yapasım var buralarda.
Yok abi yok, salacağız burayı.
Elim Q'da. Karşı takım gelecek mi bir karşılık vermeye diye baktım. Evet. Yone geldi. Ben şöyle Yone'ye doğru bir W gönderdim. Kai'Sa'yı bir susturalım. Ben burada yatar. <laughs> Tamam haydi bakalım. Devamı var mı diye bir bakayım. Yok. Şimdilik devamı yok gibi. Pantheon bir daldı. Kalkanı var. Hasar vuramıyorlar. Zeri orada. Tolga orada. Nara daldı. Nara çalışıyor. Arkadan Gragas kapattı. Gragas'ın hali perişan. Aynı zamanda da Kai'Sa'ya bir ulti gönderdi arka tarafa Tolga. <laughs> Temiz iş dostum. Eline sağlık. Bakalım takım Nar'ı da çıkarmaya başaracaklar mı? Birazdan Mega'ya dönecektir. Yok. Tolga'ya çevirelim kameramızı. Orta koridorda hala mücadele halinde. Ben de şöyle itemlarımı alayım. 6 saniyede uyuyoruz. Oraya doğru yürüyeceğim ama herhalde şu anda bu oyunu kapatamayacakmışız gibi gözüküyor. Olaysız dağılalım. Devam. Dostlar yanıma Tolga'yı aldım. Baron yok Tolga. Dakika 23'teyiz.
Şey var abi. Aynen abi, ben baron var sanıyorum.
<laughs> Tamam tamam. Alamet de olur. Alamet de olur. Önce alameti alalım dostlar. Ondan sonra 2 saniye ulti var. Bekliyorum. Tolga sakın. <laughs> <laughs> Aha.
Yok abi saldım. Gel aha abi gel gel gel.
Geldim. Geldim. Çok güzel orası. Çok güzel orası. Yaklaştık. Buralarda bir şeyler oluyor. Şöyle bir QW ne varsa gönderelim. Vuralım. Maalesef ultimiz yok. Direniyoruz. Dayanıyoruz. Burada takım güzel kapattı. Ben şöyle bir arkaya bir flash atacağım. Gözüm Kai'Sa'da. Kai'Sa'ya bir şey tutturabiliyor muyuz? Yok. En azından takım bir susturabilir miyim? Tamam. Yamulduk. Yuumi gel. Yuumi gel. Tamam tamam tamam. Bu iş görür. Şöyle bir şey yapsak. Gnar'a doğru. <laughs> Gnar'ı kesmeyi başardık. Evet şimdi geriye biz kaldık bir tek. Biraz şımardık galiba. Bu biraz can sıkıcı. Q'muzu ıska. 10 saniye ultim var dostlar. Belki bir oynama şansım olur eğer Kai'Sa'ya falan bir şey tutturabilirsek. Çok mümkün gözükmüyor şu anda. Şöyle bir şeyler yapalım. Bir tane de böyle yapayım. Bir tane de böyle yapsam. Sen kaşındın be brom. <laughs> Haydi bakalım. Yuumi ile birlikte bir mücadele halindeyiz. Kule de bizden yana. Tamam Yuumi devam ediyor muyuz dostum? Vallahi Yuumi diyor ki gidelim. Bu kesin şu tarafa dojlar. Hiç dodge moc atmadı, dümdüz gitti. Tamam devam edelim. Tamam Tarık'a çalışıyorum. Tarık'ın işi tamam. Şimdi de Yone'ye bir sataşalım. Ya Yone. Aha Yuumi yak. Anam kaç. Kaç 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 kaç. Tamam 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 yeter.
Geldim abi.
Dostum 40 saniye ejder var. Anam Pantheon atladı. <laughs> Ya bu tamam. Yuumi terk etmeyeydin beni ya. Ben sevmiştim Yuumi'yi biliyor musun dostum ya. Güzel takılıyorduk orada. <laughs> Tamam. Dostum Gragas Smite'ını kullandı. Eğer ikincisi yoksa Ejder'e Smite'i yok Gragas'ın diyeyim. Ben Gragas'ı aramaya devam edeyim şuralarda. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz beraber. Gragas dostum.
Kule yok abi. Yaklaştım sana doğru.
Tamam. Bu beni sabaha kadar kayıtlar dostum. <laughs> Ancak şuradan bak bir kaçış açısını hafiften kapatıyorum. Hafiften ama. Hafiften şöyle bir Q sallasam kesin E atacak.
Abi,
Tamam. Tamam bu gelecek size dostlar. Bu gelecek size dostlar. <laughs> Haydi bakalım Gragas. Şimdi kaçta görelim dedik. Tolga da temiz bir şekilde halletti. Dostlar hedefimizde ejder vardı. Şöyle ejdere doğru devam edeceğim. Canımı biraz doldurayım. Zeri Yuumi ile birlikte tapı itiyor. Oyunu kapatmayı başaramazlar. Onlar da bir adım geri attı. Şimdilik işler yolunda diyebilirim. Dostlar Tolga ile birlikte Atakan'a doğru yaklaştık. Şimdi ben hemen Atakan'a başladım. Çıkartırız diye tahmin ediyorum. Kaydı çok uzatmamak adına bir ara vereyim. Ultim var, smite'ım var. Hatta smite'ımı atayım. Belki Yone bizi rahatsız eder ama hızlı kesiyoruz diyebilirim. Birazdan ben bunu yerim. Devam dostlar. Dostlar orta koridorda bir aksiyon var. Zeri'yi kıstırmışlar. Pantheon orada, Yuumi orada, ben de oradayım. Şöyle bir şey yapalım. Uf, tertemiz oldu burası. Gragas'a, Gragas'a. Yok mu bir şey? <laughs> Haydi bakalım Atak. Aha, Pantheon atladı. Zeri de triple'ını çıkardı.
Allah hiç gerek kalmadı ya.
İş görür diyelim. Karşı takımın buradan sonra bizi durdurması pek mümkün değil. Çok garip şeyler olması lazım bizi durdurabilmeleri için. İş görür diyelim. Tolga dostum eşlik ettiğin için teşekkür ederim tekrardan.
Ne demek abicim, ben teşekkür ederim.
Haydi bak, eline sağlık. Tolga da çok temiz oynadı. 11-2-9 oynadı dostlar. Bizim skorumuzda 13-11. Güzel işler çıkardık. İyi koordine ettik. Özellikle Tolga'yla objektifler konusunda hiç fena değil. Dostlar, olur da doğu girmek isterseniz eklemeniz yeterli. Aha, devam mı ediyoruz? Edelim. Iska kaç. <laughs> Dostlar, yarın gece saatler 12.00'ı gösterdiğinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük bu kadar.